Kira paraları gecikti diye. Onu arşivden buldum. Dosyayı arşive kaldırmışlar bayağı.
Kahramanmaraş merkezli altı Şubat günü yaşanan depremlerde on bir şehir ağır hasar aldı. On binlerce insanın hayatını kaybettiği depremlerde Adana'da da on bir bina yıkıldı. Depremde merkez Çukurova ilçesine bağlı Huzurevleri mahallesinde bulunan on dört katlı İhsan Bayram sitesinin C bloğu da yerle bir oldu. bin dokuz yüz doksan yedi yılında inşa edilmesine rağmen yirmi altı yıldır iskan izni verilmeyen binanın enkazından seksen iki kişinin cansız bedenine ulaşılırken sadece altı kişi hayatta kaldı.
İlk dört katı yapılan blok B blok. B blok zaten şu an yıkılmadı.
Adana Cumhuriyet Başsavcılığı bünyesinde oluşturulan Deprem Soruşturma Bürosu, İhsan Bayram sitesinin yıkılan bloğuyla ilgili soruşturmasını tamamladı. Hazırlanan iddianame Adana on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi. Davanın tutuklu sanıkları müteahhit Celal Gül ve inşaat mühendisi Ferit Işık hakkında bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüne neden olmak suçundan yirmi iki yıl altışar aya kadar hapis cezası istendi.
Suçu atmaya başladı. Müteahhit diyor ki
Müteahhit Celal Gül, inşaatı iki bin yılında Ferit Işık'tan devraldığında C bloğun dört, B bloğun da altıncı katta olduğu iddiasını mahkemede savundu. Ayrıca Celal Gül, iki bin altı yılında inşaatı tamamlanıp iki bin yedi yılında oturuma geçilen C bloğun zemin katında düğün salonu için kolonlarla oynama yapıldığı, aynı binanın altıncı katında da büyük bir tadilat yapıldığını öne sürdü.
çürük olduğu için bina yıkıldı. Be-, ben yapsa
Celal Gül ve Ferit Işık'ın tutuklu yargılamaları devam ederken seksen iki kişinin hayatını kaybettiği sitede yakınlarını kaybeden avukat Nazan Akça Subaşı dedektif gibi iz sürdü. Avukat Subaşı'nın araştırmasıyla dava dosyasına da giren delillere göre o dönemdeki Google Earth haritası müteahhitin iddialarını yalanladı. İhsan Bayram sitesinin A bloğunun temel seviyesindeki B bloğun inşaatı halinde, C bloğun da inşaatına başlanmadığı ortaya çıktı.
iki bin yılında temeli başlayan, temeli atılan bina C blok değil.
Ayrıca yıkılan apartmandan alınan karot örneklerinde binada yumurta büyüklüğünde taşların kullanıldığı, beton kalitesinin C altı olduğu öğrenildi. Binadaki kolon kesilme iddialarının da asılsız olduğu mahkeme tutanaklarına girdi.
Ardından Celal Gül adlı müteahhitle
Konuyla ilgili avukat Nazan Akça Subaşı, dedektif gibi iz sürdüğünü ve müteahhitin iddialarını çürüttüğünü söyledi.
dosyalar bekledim, çıkarttırdım, Google Earth'lere baktım, tek tek birbirleri arasındaki eski davaları araştırdım. Neticeye baktık.
E, binanın beton kalitesi C altı. Bakın C altı diye bir beton sınıfı yok. Müteahhitin de kendi savunmasında ben burayı iki bin yılında devraldım diyor. E, tamam iki bin, iki bin yılında devraldığında zaten C blok yoktu. iki bin ikiye geldiğimizde iki bin iki yılında müteahhit devraldıktan sonra inşaat başlamış ve devam ediyor. Binanın yıkılmadan önceki hali bu. on dört katlı bir bina. Yine aynı şekilde binanın bilim ve fenne uygun yapılmadığı, hem e, müteahhitin hem İKSA'nın